Alo.
Neredesin?
Evdeyim.
İstanbul'da mısın?
Yok değilim.
Hangi ildesin?
Kırıkkale'deyim.
Kırıkkale. Kırıkkale nerede? Kaç dakika buraya? Y- uzak mı buraya? Bak seni seni Türkiye'den çıkaracağım ben. Sen gör. Bak seni ben bulacağım. İlla ki Batu en boş zamanında story atacaksın. En rahat zamanda story atacaksın. Seni o götünün üzerine oturtursam orospu çocuğuyum oğlum ben. Kapat şimdi. Senle illaki sen story atacaksın ama ben seni illaki konumunu bulacağım. İllaki o, o takip ettiğin kişilerden biriyle flörtleşeceksin. Arkadaşın illaki yanına gelecek senin. Sen bir daha rahat yatabilecek misin oğlum? Bak ben sana bunların hepsini hatırlatacağım. Sen bana abini değil babanı yazdır. Namussuz oğlu namussuz. Gidip o mesajı paylaştın ya, bak o mesajı nelere sebep, sebebiyet verdiğini sen anlayacaksın. Anladığın zaman sonra senin için zaten çok geç oldu artık. Bu saatten sonra ben sana bir şeyi sil, paylaşma falan asla demem. Sadece sen ölmek istiyorsun, ben seni anlıyorum. Ölümün de benim elimde olmasını istiyorsun.
Abi benim benim kimsenin adını karalamaya çalıştığım yok.
Şaşma. Oğlum kendini kandırma, kandırma. Sen yok psikolojim bozuk, yok şöyle, oğlum psikolojisi bozuk.
Benim amacım, benim amacım, benim amacım, benim abi benim amacım, benim amacım şarkılarımı.
Sen misin bir tek? Senin şarkılarını verirsem, bak senin şarkılarını bir gün verirsem demek ki ben orospu çocuğuymuşum oğlum. Ben adam değilmişim, ben namussuzmuşum. Ve ben o sözleşmeye gidip gerekirse bak bu, bu, bu ses kaydından sahte imza atar, o sözleşmeyi uzatırım, senin şarkılarını vermeyeceğim. Avukatının numarasını atsana bana. Ben bulamıyorum o çocuğun numarasını. At bana avukatın numarasını şu an.
Ben yo ben başka avukat A-
Telefonu kapatmamış ki. Sen o şarkıları unut oğlum, o şarkılar geçti artık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsın Metin abi?
Allah razı olsun. Okuldan geldim, yoruldum, uzandım şöyle bir.
Ya abi ben seni rahatsız ettiğim için var ya o kadar o kadar çok iğreniyorum ki kendimden, hele ki bu muhabbetler için.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah kardeşim.
O kadar çok iğreniyorum ki yemin ederim sana var ya abi utanıyorum ya. O içeride artık.
Estağfurullah. Allah utanacak dert vermesin kardeşim ya.
Abi şimdi gitmiş benim kardeşimin ona attığı mesajları, o, e, hani kardeşimin oğlum bak böyle yapma, bak biz böyle insanlar değiliz, bunu yapma dediğim mesajları bizim başkasıyla olan aramızdaki sorunları gitmiş sosyal medya hesabında paylaşıyor. Arıyorum Batu diyorum niye böyle yapıyorsun? Bak üç gün önce ben senin şarkılarını verecektim. Daha bu saatten sonra ben sana hayatta vermem. Beni niye insanlara böyle madara ediyorsun? Yok benim psikolojim bozuk, cart curt. Abi ben şimdi bu çocuktan yüz kırk milyar para da alacağım. Haberin olsun. Ben elimden geldiğince iyi davranmaya çalıştım. Bu çocuk senin çocuğun abi rahat durmayacak. Bari bizim zararımızın neresinden dönsek kârdır abi. Bilgin olsun abi senin. Ben sana bilgi veriyorum. Ben ona verdiğim, ben ona verdiğim o yüz kırk milyarı da ondan alacağım abi.
Ben
Senin yanındadır, yanında değildir. Ben bilmiyorum abi. Ona verdiğim o yüz kırk milyarı da alacağım. Çünkü abi ben sessiz kaldıkça senin oğlun rahat durmuyor. Her üç günde bir e, beni farklı bir şeyle tehdit ediyor. Ben artık sıkıldım bu durumdan. Sen beni tanımıyorsun Metin abi. Bak ben ne kadar efendi, kibar konuşsam da seninle abi.
Allah razı olsun.
Benim bir de karanlık tarafım var abi. Hani karanlık her insanda da vardır abi inşallah. Tepenin attığı e, şey. Sende de vardır e, illaki bu.
Var. Biz onu seksenli yıllarda e, yaşadık.
Te, insanın tepesinin... Abi öyle değil, öyle değil.
E, çok şeyler.
Ben sana mafyasın falan demiyorum. Ama tepenin attığı bir nokta vardır abi. Dersin ki ya yeter artık ya dersin. Ne oluyor ya? Benim artık tepemin Batu için tepemin attığı Noktadayım abi ben. seksenler doksanlar artık geçti abi bizden. Biz iki bin yirmi dört yılındayız. Batu'ya efendi, abilik, kardeşlik yapalım derken çocuk sürekli bana zarar veriyor. Benim arkadaşlarım arıyor. İbo durdur bunu oğlum, bu ne yapıyor? Bu rezil rüsva ediyor sizi diyor.
Ya bu işleri bu hale getirmeden o hani parçalarını, hani sen bana dedin ya İbrahimciğim, e, biz abi müzik işlerini bırakıyoruz, bize bir fazla fa- getirisi falan e, yok deyince Batuhan'a da bir yerde arıyoruz hatta falan diye bu, bu da e, gitti, bir araştırmış, bir yer bulmuştu kendine.
Anladın? Heh. Evet. Evet. Hı hı.
Yani sizin de e, bu sözleşmeden dolayı mı ne bu şeyini e, parçaları e, verilmez olunca bu çocuk da e, şeye girdi herhalde benim tahminim.
Abi sana bu Batu, Batu muhtemelen e, senin de aklına girmiş. Hiç problem değil. Yani şöyle aklına girmişten kastım. Sen bu kadar yumuşak konuşuyorsan e, bunlar e, avukatla birlikte seni güzel kandırmışlar diye yorumluyorum ben kendi içimde. Metin abi sana şöyle söyleyeyim. Ben ona sadece ve sadece abilik yaptım. Bir lira hakkını yediysen bana haram zıkkım zehir olsun. Ama şimdi abi o verdiğim paradan tut. Bak şarkı. Şimdi abi ona o hani bahsettiği kişi var ya, paylaşacağım, tehdit ediyor ya beni sürekli. Hani bu, bu yaptı ya bazı şeyler.
Allah Allah.
Şimdi o insan olacağım.
Benim hiç ben şu anda ondan beraber değilim.
Şimdi o insan olacağım.
Ben başka bir yerdeyim.
Ben telefonu kapatıyorum. Ben telefonu kapatıyorum abi. Senden de özür diliyorum seni rahatsız ettiğim için. Senin bilgin olsun abi.
Estağfurullah.
Ben o yüz kırk bin liradan alacağım. Şarkıları da ondan alacağım. Alacağım, bir tane vakfa bağışlayacağım. Namusum şerefim üzerine yemin ederim. Hayırlı gecelerin, hayırlı akşamların olsun. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Ben şimdi görüşeceğim kendisiyle bir.
Kendine dikkat et. Yok yok hiç görüşmene gerek yok abi. Ben kağıt yollatacağım direkt size abi. O yüz kırk bin liranın benim verdiği her şeyi var. Dekontları da duruyor. O da gitsin kendini beni, beni mahkemeye versin. Bakalım finalinde e, aklı başına geldiği zaman ben onu hatırlatacağım. Oğlum diyeceğim. Bak ben seni uyarmıştım. Üç gün önce de bak Allah yukarıda aradım şirketi, dedim ki abi dedim bu Batu'nun şarkılarını verin gitsin dedim. Yazık günah dedim. Boşver, çocuk hata yapmışsa da bizden olsun.
Evet.
Şimdi o şarkıları vermekle vermemekle kalmayacağım. E, ona verdiğim parayı da alacağım. Tamam abi bak ben insanlık düşünüyorum, diyorum ki yazık günah diyorum. Babası araya girmiş, böyle olmuş böyle olmuş. Ben şimdi bu şarkıları verirsem tövbe haşa ben annemle zina yapayım abi. Sana bu kadar ağır konuşuyorum abi. Bak bu kadar, bak bu kadar ağır konuşuyorum ve bu çocuk senin oğlun da abi, ilk defa sana bunu söylüyorum, görecek abi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Benim bu zamana kadar yaptığım her şeyi benim hayatım boyunca benim düşmanım bile bana bunu yapmamıştır. Senin oğlun bana bunu yapıyor bak.
Ben arayacağım şimdi onu.
Anladın abi? Şimdi ben onun elindekini var ya abi, psikoloji nasıl bozuyormuş onu göstereceğim. Ay, kendine dikkat et abi, görüşürüz. Kusura bakma tekrardan.
Arayacağım ben şimdi ben.
Bak vallahi çok kırıcı olacağım sana karşı ya.
Daha ne kadar kırıcı olabilirsin ki İso, bana bunu söyle.
Oğlum. Tamam.
Bana namussuz çocuğu diyorsun, namussuz diyorsun.
Ses kaydı al. Ses kaydı al yanına.
Daha ne kırıcı olacaksın?
Kız kardeşinin amına yarrağımı sokayım, tamam mı? Ses kaydı al. Şarkıyı da vermiyorum, tamam mı oğlum? Hiçbir şarkını vermiyorum, tamam mı?
Hala ses kaydı alıyorsun diyor ya.
Oğlum ne ağzımdan laf almaya çalışıyorsun ya?
Ya ne ağzından laf alacağım ben senin?
Bak Batu. Yemin ediyorum şu an her neredeysen bak sadece bilmediğin bir yerdesin diye Ya keşke başka bir yerde olsak ya. Ya vallahi ekber.
Aydır falan. Ev sahibi
Abla sen bu çocuğu bak, ben senin say- e, bu tehlikeli bir çocuk. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Bu çocuğu İstanbul'dan bu gece için demiyorum abla. Bunu da ses kaydına alabilirsin. Hiç zaten muhtemelen ses kaydındayız.
yok çekmiyoruz da.
Bu çocuğu, bu çocuğu mutlaka İstanbul'dan götür. Bak benim şu an çevremdeki abime dahi bilmiyor bana bunun bu hareketleri yaptığını. Bu beni, ben buna çok güldüm. Ben buna çok bizden hani sonuçta yetim diye baktık. Hani yetim gözü.
Bu ses kaydını da kayda al. Ee, Batuhan I N C. Batuhan Şerit miydi? Sen bu dünyanın en büyük orospu evladı bir çocuksun, tamam mı? Annenden çok özür diliyorum. Annenlik hiçbir şey yok. Ama senin kanın, senin namusun iki paralık bir insan. Sen ekmek yediğin yere hainlik yapan bir çocuksun. Bunları da yıldızla.